Az önce ceza sahası içinde yaşanan bir pozisyonla alakalı birkaç saniye bekletmişti. Alper Akarsu Musaba yine kalabalığın içinden çıktı Musaba. Pas Talisca'ya. Sağ kanada doğru döndü Talisca. Şut şansı, uzak mesafe, direkt ve gol! Asensio! Harika bir gol attı Asensio. Klasına yakışan bir gol atıyor. Kalitesine yakışan bir gol atıyor Marco Asensio. Fenerbahçeli taraftarları ayağa kaldıran gol. Gol sonrasında Guendouzi yerde bu arada. Bir taraftan gole seviniyor Fenerbahçeli futbolcular taraftarlarının bulunduğu noktada. Taç atışının devamında geldi Fenerbahçe'nin golü. Musaba yine kalabalığın arasına girdi ve oradan çıktı. Talisca Asensio'yu gördü, uzak mesafe, harika vuruyor. Önce direkt, ardından top ağlarda. Trendyol Süper Lig'de üst üste yedinci deplasman maçında da skor katkısını yapıyor Marco Asensio. Talisca ile birlikte bu sezon Fenerbahçe'nin en formda ismi.